Arkadaşlar herkese merhaba. Çok başarılı bir gün diliyorum. Dün meclisten geçti ve kanunlaştı. Artık yıllık herkes, gayrimenkul danışmanlığı yapan, vergisini ödeyen herkes, T T B S belgesi olan her kişi kurumsal ya da bireysel de olsa, kurumsalların altındaki kurumsal şirketlerde olsa yirmi bin lira yıllık vergi ödeyecek. Büyük şehirlerde bu kırk bin lira olacak. Ve dul, yetim, maaşı, emekliler hariç kira değeri ne olursa olsun, çok küçük bir değer de olsun, olsa hepsi vergisini, herkes vergisini ödeyecek arkadaşlar. Bunlar yasallaştı ve rayiç bedeli lütfen, lütfen tam gösterin. Bunun da cezası arttı arkadaşlar. Bu konularda dikkatli olun. Hepinize başarılar.